Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar herkese.
Ayvat Bendi'ndeyiz. Ee, güzel bir parkur geziyoruz. Burası hakkında çok güzel yorumlar da okuduk. Aslında kötü yorumlar da okuduk. Ee, gelip kendimiz deneyimlemek istedik aslında. Ayvat Bendi'nin tarihi açısından da önemli bir yeri var. Üçüncü Mustafa tarafından yaptırılmış burası. Ee, oldukça da güzel. Ee, şehre su depolanması için yaptırılmış. Fazla suyun depolanması, şehre e, su sağlanması için yaptırılmış. Ee, güzel, konumu da güzel. Belgrad Ormanı'nın hemen kenarında. Zaten burada dokuz tane tabiat parkı varmış. Ee, Ayvat Bendi de bunlardan bir tanesi. Ee, güzel bir göleti var, gölet manzarası var. Eğer e, piknik
Şöyle gösterelim arkadaşlara. Evet.
Eğer piknik ve e, kamp yapmak isterseniz bu, bu alanı tercih edebilirsiniz. E, Ayvat Bendi'nde piknik alanları, yürüyüş parkurları, güzel bentler ve gölet var. E, burada tuvaletler, e, masalar, ateş yakma alanları hepsi var. E, araçla içeriye kadar hani e, piknik yapacağınız alana kadar gidebiliyorsunuz. Hiçbir zorluk yaşamıyorsunuz.
Şöyle e, bentlere geliş biraz şey tabii, hani yürüme mesafesi biraz uzak. Hani arabayla geliniyor. E, ona da dikkat edilmesi gerekiliyor. Biraz mesafe var.
Girişlerde ücret var. Ee, ücretli girişler yapıyorsunuz. Araç otoparkları var. Ee, çok güzel yürüyüş parkuru var. Onun haricinde dışarıdan yiyeceklerinizi temin edip normal pikniğe gelir gibi işte. Nasıl hazırlık yapıyorsanız öyle geleceksiniz.
Şöyle ben ben şeyi de gördüm. İçeri girdikten sonra hemen sol tarafımızda bir, yani girer girmez sol tarafımızda bir kafeterya vardı. Hani kafeteryadan da ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz ama e, tabii yanınıza getirseniz, hani mangal keyfi yapsanız, çünkü ateş yakmaya da mangala da izin veriyorlar. Hani bunları gerçekleştirebilirsiniz.
<laughs> Bu arada <laughs> çekimlerimizi de göstereceğiz zaten de. Ee, bu bentte gezerken kestane ağacı keşfettim. <laughs> Kestane ağacı keşfettim. Kestane ağacını bulun. Çok güzel kestaneleri var. Göstereceğim şimdi size. Kestanelerim. <laughs> Çok güzel kestaneler topladım.
Fi-
Bunları pişireceğiz birazdan.
Figen Hanım çekimi bıraktı. Bir an kestaneleri görünce kestaneler de çok güzeldi.
Çok güzeller ama. Hepsi çok güzel.
Kestane toplamaya başladı. Biz hani çekimi unut, unuttuk.
<laughs>
Ee, Figen Hanım kestane topladı. Bayağı da topladı.
Evet. Cebimde geniş bir yelek giymişim Allah'tan. İki cebimi de doldurdum. Çok güzel. Gelin, gezin, eğlenin, keyfini çıkarın, tadını çıkarın. Ee, belki karlı zamanda da güzel olabilir burası ama e, şu anda da gayet keyifli.
Evet.
Gelin deriz yani.
<clears throat> Evet, burası da Ayvat Bendi'nin alt kısmı. Sular yukarıda toplanıyor. Buradan yataklardan aşağı doğru dereye doğru iniyor. Aşağı doğru. Evet arkadaşlar, dostlar. <laughs> Figen Hanım kestane ağacı buldu. Kestaneler dökülmüş. Kestane topluyor.
Ayvat Bendi'ndeyiz. Ayvat Bendi'ne gelin, kestane toplayın. Bırakın kemerimi. <laughs>
Çocuklarını da düşünüyor. Bir kendini alıyor, iki çocuklara. Beni unuttu.
Bak şimdi bak göstereceğim bir dakika. Bir saniye. Şimdi kestanelere bak, nasıl almayayım? Bak nasıl almayayım ben bunları? Çekim yapacaktık ama kusura bakmayın. <laughs>
Ne çekimi ya? <laughs>
Kestane önce önce ev ekonomisine katkıda bulunun. Önce kestane toplayacağız ama gerçekten çok güzel kestaneler var. Hepsi dolgun dolgun.
Evet, I, I Want Bendi. Ee, burada tarihi bir eser ve kestaneler.
Ayvat Bendi'ni detaylı zaten çekim yapıyoruz tabii, evet, ama hani bu güzelliği de kaçırmak istemedim ben.
Allah'tan ceplerin de büyük bugün.
Evet evet. <laughs> Sağlam gelmişim. Başka nerede vardı? Evet. Yemeğimizi hazırlamaya başlıyoruz artık. Cem Bey ocak başında, mangalımızda. Ben etlerimizi hazırlıyorum. İş bölümü önemli tabii. Oh oh. Neler oluyor orada? Hepsini atsana hayatım. Eline sağlık hayatım.
Afiyet olsun. Ama kömür çok iyi. Çok güzel yandı kömür.
Yedi göllerde çok fazla nemliydi.
Şey de öyle.
Bütün odunlarda hepsi yaş, yanmıyor. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yoktu orada. Güzelmiş burası. Hani kötü yorum neresine yaptılar ben anlamadım. Hatta Belgrad'a göre daha sakin.
Olumsuz yorum herhalde şeyle alakalı ya. Ee, çöplerle alakalı.
Evet, çöpler var. Ne yazık ki toplum olarak bu konuda biraz bilinçsiziz, zayıfız.
Şöyle yapalım mı? Yemekten sonra temizliğimizi yapalım. Ondan sonra biraz çöp toplayalım.
Evet, yapalım.
Hani yapabildiğimiz kadar bizden sonra gelenlere hiç değilse temiz bir ortam bırakmaya çalışalım. Kurt Kemeri de Mimar Sinan'ın eseri herhalde, değil mi?
Evet, Kurt Kemeri Mimar Sinan'ın eseri. Hmm. Hürrem Sultan yaptırmış sanırım. Hürrem Sultan yaptırmış Mimar Sinan'a.
Mimar Sinan'ı mı?
Evet. Hmm. Arı. <laughs> Arıyla yakın temasa geçtik. Onu içinden alacağım. Çok güzel yüzüyor şu an. <laughs> Arı ağzıma değdi. Ormanda bulduğum kestaneleri pişiriyoruz. Çok güzel ya, pırıl pırıllar. Tabii geldiğimiz alanları temiz tutmamız da gerekiyor. Sadece güldük, eğlendik, yedik, içtik, gittik olmuyor. Kullandığımız bölgeyi, böyle yeşil alanları tekrar yeşil bırakmak gerekiyor. Lütfen geldiğiniz zaman çöpünüzü gerinizde bırakmayın. Biz elimizden geldiğince her gittiğimiz bölgede temizlik yapmaya da çalışıyoruz.
Yazık günah ya.
Şimdi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Gel, çay içmiş, kahve içmiş, bardakları buraya fırlatıp gitmişler. Şimdi size kamp alanlarını göstermek istiyorum. Burada çeşitli bölgelerde e, çadır kurup ya da karavanla gelip kamp yapabiliyorlar. E, size böyle onları göstermek istiyorum. Sanırım şöyle daha iyi olacak.
Evet. Çadırlarını kurup kamp yapanlar var. Sonra e, araçüstü kamp çadırlarıyla gelenler var. Geniş bir yola sahip. Ara ara bu arada çöp kovaları, konteynerlar var. Ee, yani hijyen açısından da sıkıntı yaratmayacak bir ortam. Sonra bu alanlara yakın, çadır kuracağınız alanlara yakın hemen şöyle lavabolar mevcut. Tabii or- sanırım e, bazı şeyler de yapıyorlar burada. Organizasyonlar da yapıyorlar herhalde, bunun sesi, e, müzik sesi geliyor yüksek tonda. Ya kamp yaparken de keyif alabileceğiniz bir yer, rahat edebileceğiniz bir yer. Çünkü sıkıntı yaşamayacaksınız. Lavabo, e, bulaşık yıkamak için çeşme, masalar, çöp konteynerları, şeyler, ateş yakma alanları. Hepsi var, hepsi çok rahat şekilde ulaşabileceğiniz bir yerde. Zaten şehrin göbeğinde olmuş oluyorsunuz. Çok da rahat edersiniz. Bu şekilde çeşmeler var. Ayvat Benti güzel bir alanmış arkadaşlar. Hürrem Sultan tarafından Mimar Sinan'a yaptırılan Kurt Kemeri. Evet, bugün Ayvat Bendi Tabiat Parkı'ndaydık. Mangalımızı yaptık. Kestane topladık, kestane pişirdik, yedik. Ee, kemeri ve bentleri gezdik. Hepsi çok güzeldi, çok keyifliydi. Biz çok keyif aldık. Mutlaka siz de e, Ayvat Bendi'ne gelin, e, pikniğinizi yapın, kamp alanlarında kalın, keyif alacaksınız diye ümit ediyoruz. E, bu arada bize destek olmayı da unutmayın. Bize destek olmak için lütfen kanalımıza abone olup, yorum yapıp, beğeni yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.